Bir ekmek 250 gram undan yapılıyor. 5 kilogram undan kaç ekmek yapılır? Öncelikle bu soruda bilmemiz gereken şuradaki 250 gram ne acaba? Şimdi diyelim ki bu bizim 1 kilo unumuz. 250 gram demek arkadaşlar bunun dörtte biridir. Yani 4 eş parçaya böldüğümüzde bir tanesi 250 gram yapar. Yani biz buna çeyrek kilogram diyoruz. Bir kere sorularda 250 gramı gördüğünüzde çeyrek kilogramı bilmeniz gerekiyor. Yani aklınıza 4 sayısı gelecek çeyrek dendiği zaman. Şimdi ne demek istiyor bakın. Bunun dörtte biriyle bir tane ekmek yapılıyormuş. E demek ki burası da 250, burası da, burası da 250 gramsa. Bakın burayla da bir ekmek, burayla da bir ekmek, burayla da bir ekmek yapabiliyorum. Demek ki bunun 1 kilosuyla ben 4 ekmek yapabiliyorum. O zaman 1 kilo ile 4 ekmek yapabiliyorsam o zaman 5 kilo undan kaç ekmek yapabilirim? Elimde 5 kilo un olduğunu düşünün. Bakın 1 kiloyla 4 ekmek yapabiliyordum. Bundan da 4, bundan da 4, bundan da, bundan da 4 ekmek yapabiliyorsam 5 kilo undan 5 kere 4'ten toplamda 20 ekmek yapabilirim. Cevabımız C şıkkı olacaktı.